Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bakalım sizleri bu hafta neler bekliyor? Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma beğeni yapan, yorum yapan, emek veren emektarlara teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yani beğeni yapmayanlar da umarım bir gün beğeni yaparsınız. Şöyle bir niyetlerinizi tutun. Neyse haliniz, hanımefendi ya da beyefendisiniz, o çıksın bu haftanın falında diyelim. Yani akrepler, canlar, ciğerler, şekerpareler. Ee, bakın yakın bir geçmişte. Mesela biz bunu bu haftaya niyetleniyoruz. Ee, yani mesela bu haftaya girmeden yirmi yedi Mart, işte Nisan'ın o yedi günlük zaman dilimine niyetleniyoruz ya. Ee, pazartesi günü değil de sanki geçtiğimiz cumartesi olabilir. Haftaya girmeden iki gün önce. Evinizin yakınlarına kadar gelen bir tanıdığınız olabilir. Bayağı bir yakınına ama. Sanki sizinle bir görüşme olmayacak da. Yani böyle e, tam oldu olma bir ikilemde kalacak. Son anda tuhaf bir durumlar görünüyor. Ya bilmiyorum artık bir şey mi verip gidecek haneden birisine. Kan bağınızdan ya da tanıdığınız birisi gibi görünüyor. Şaşıracağınız durumlar olacak. Böyle bir olay, bir haber doğrultusunda hakikaten böyle şaşkınlığınızı gizleyemeyecek gibisiniz. Çok aşırı derece karışıklıklar, karmaşa ve kargaşa yaşayan birileri olabilir etrafınızda. Bir çıkmaz görünüyor. Ah ah, resmen bin parçaya bölünüyor gibisiniz ya. Nedir böyle? Bin parçaya bölünüyor gibi görünmektesiniz bazılarınız. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Ne yapacağınızı, hangi alana, hangi işe yöneleceğinizi şaşırmışsınız. Evet, gelirleriniz var. Bir o kadar da giderleriniz var. Her işin, yaptığınız her işin bir geliri var, getirisi var. Ee, seçim yapmakta da zorlanıyor gibisiniz. Acaba hangisini elesem gibi.
Birazcık düşünceli görüyorum sizi. Çok uğraşıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Evet, emeklerinizin karşılığını belki kat kat alıyorsunuz ama yani yorgunluk yanınıza bayağı bir şey kalıyor gibi. Size sıkıntı veren bir kişiyi, bir durumu ya da bir olayı geride bırakacaksınız. Bir karşılaşmanız olacak bu hafta. Eski bir arkadaş, eski bir dost, böyle bir kişiyle bir karşılaşmanız olacak gibi. Sanki bu kişiyle ilk etapta görmezlikten gelmeme gibi, işte nasıl diyeyim, görmezden gelme gibi durumlar olabilir. Son anda şey olacak, bir konuşma olacak gibi görünüyor. İşinizde, mesleğinizde, uğraştığınız konu her ne ile alakalı ise bu konuda muzdarip olmanız için uğraşanlar olabilir. Resmen size manidar durumlar yaşatmak için can atan birileri görünüyor. Ama ilahinin sopası yani var sonuçta arkadaşlar. Bu sopayı onlara gösterecek. Onların da bakın işinizi baltalamaya çalışan kişilerin işleri öyle bir baltalanacak, öyle bir baltalanacak ki. Yani şöyle diyeyim, onlar sizlerden misli misli fazla kazanan insanlar ki onların işi baltalandığında büyük kayıplara yol açacak. Sizin işinizi baltaladıklarında başka bir işe yönelirsiniz, başka bir iş yaparsınız ama onların öyle olmayacak. Büyük bir yıkım yaşayabilirler, büyük bir zarara, hüsrana uğrayabilirler. Yani bir, bir çuval inciri berbat etme diye ben buna derim. Yani size bir konuda zarar vermeye uğraşan kişiler, aracılar, arada kullanılan maşalar da dahil olmak üzere, aa işte ona zarar vermeye çalışanların hayatı şöyle olacak böyle olacak diye düşünme bence çok saçma. Bu konunun arkasında yatan kişi ve aracıların da hayatında yüz seksen derece dönüşler olacak ama kötü yöne tabii ki. Çalma kapını, çalarlar kapını diye boşuna dememişler. Bu yüzden her kim aranızdan bir iş ile alakalı etrafınızdaki kişiler tarafından baltalanıyor iseniz, baltalanan böyle bir uğraşınız varsa onların da bir işi baltalanacak diyebilirim. Daha çok üzülecek onlar. Bu yüzden sizler rahat olun. Konsantre olun işinize. Evet, bir takım işte kötülüklerden, olumsuzluklardan, nazardan, gözden ya da kötü blokajdan dolayı sanki şu an eliniz kolunuz kalkmıyor gibi.
Ama bunları at- atacaksınız. Akrepler zaten sizler su grubu insanısınız. Su grupları üzerindeki olumsuzlukları, kötü enerjileri ve kötü blokajları zaten kendi kendine hiçbir şey yapmasalar bile zamanla silerler. Evet, yeli kalır ama tam anlamıyla yıkılmazsınız. İsminde çift T olan birinden bir haber alabilirsiniz. Size uzak mesafede oturan bir kişi görünüyor. Bu kişiyle alakalı kulağınıza gelecek bir takım hadiseler olabilir. Affetmekle affetmemek arasında kaldığınızda bir kişi görünmekte. Yani yaptıklarını hazmedemiyorsunuz. Aşırı derece kırılganlıklar olabilir. Yani kızsaydım belki ne bileyim geçerdi ama çok fazla kırıldım diyor gibi bazılarınız. Yani böyle verdiğiniz bir mücadeleden zaferle ayrılacaksınız. Oldukça fazla. Siz kimseyi kendinize rakip görmüyorsunuz. Çünkü neden mi? Kendinizi üstün gördüğünüzden dolayı değil. Evrende herkese yetecek kadar rızık var. Herkese yetecek kadar güzellikler var diyorsunuz. Bunun bilincinde olduğunuz için kimseyi kendinize rakip görmüyorsunuz. Ama bir takım kişiler fesatlık yüzünden e, sizi kendilerine rakip görüyor olabilirler. Ya da etrafınızda güvendiğiniz, sevdiğiniz, sizi sevdiğini zannettiğiniz kişiler bile iş yani size gelince olumsuzluk yaşatmak istiyor olabilir. Anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince bu kişilere karşı sadece ve sadece uyanık olmanız yeterli olacaktır. Herkes layığını bulacak zaten akrepler. Kafa karışıklığı yaşadığınız durum var. Sizi e, böyle bir konu ile alakalı üzen, üzerinize gelen, evlilik ya da sevdiği kişiyle ilgili problemler yüzünden sizi mesul tutan, mesuliyet içerisine sokan kim var etrafınızda? Sanki sorumlu sizmişsiniz gibi, suçlu sizmişsiniz gibi böyle. Sanki sizin isminizde de Hatay'ın H'si olabilir bazı akrep burçlarının. Eşinizin ailesinden birileri ile oldum olası anlaşamıyor gibisiniz. Bir zıtlaşmalar var. Ortada sebep yokken bile sebepsizce kırılmalar, kırılganlıklar görünüyor.
Ya böyle elti mi desem, görümce mi desem, kan bağınız yok ama e, böyle eşinizin olabilir kan bağı, evli olanlar. Böyle nasıl diyeyim? Çok aşırı derece sizi yanlış anlayan ya da olayları abartmayı seven bir yapısı olabilir. Bu yüzden başınız birazcık ağrıyacak gibi. Yani ortama aslı astarı olmayan, alakanız olmayan konular yüzünden böyle size çamur atmaya çalışan bir takım kişiler hüsrana uğrayacaklar. Çamur at, izi kalsın yapmaya çalışanların, yani size çamur atmaya çalışanların kendi elleri kirlenecek. Ellerine, yüzlerine, gözlerine bulaştıracaklar. Bu illaki aşk meşk konusunda düşünmeyin arkadaşlar. Mesela işinizi dört dörtlük yapıyorsunuzdur. Mesleğinizi dört dörtlük yapıyorsunuzdur. Ama sizi oradan uzaklaştırmak için size çamur atmaya çalışan birileri olabilir. Ya da bazılarınıza belki de atıldı. Ama sizler ne olacak? Daha da yükseleceksiniz. Rabbim sizlere yürü ya kulum diyecek. Onlardan bir şekilde acısını çıkaracak. Üç kuruş paraya tamah etmek için iş ile alakalı ama bu ahlak konuları ile ilgili değil. Hani atıyorum dört dörtlük yapıyorsunuzdur. Bir takım değişimler yapan birileri görünüyor ama siz yanlış yapmışsınız gibi ortama lanse edilmiş olabilir. Bunun ile ilgili vicdan azabı çeken birileri de var gibi. Ama diyorum ya, imtihan dünyasındayız. Eğer onlar o şekilde olmasaydı ya da yapmasaydı şu anki durumda zaten olmazdınız. Onlarla <laughs> o oralarda sürünüyor olacaktınız. Ben sürünüyor gözüyle görüyorum arkadaşlar. Yani onlar için diyorum ama. Şu an belki de kendi işinizi kurma yolunda ilerliyorsunuz. Zaten bir uğraşınız var, yaptığınız bir uğraş var ama e, hani kendi işiniz ya da bir markalaşma söz konusu olabilir. Bir isim yapma, e, isminizi duyurma gibi. İtibar ya da şöhret sahibi gibi görünüyor aranızdan bazılarınız. Kariyer odaklı böyle beş gün, beş hafta ya da beş ay içerisinde olumlamalar, güzel hadiseler ve havadisler sizlere doğru gelecek gibi. Sizi çıkmaz sokağın içerisinde bırakmak isteyen kişilere karşı radarlarınız şöyle bir tarayacaksınız. Ondan sonra diyeceksiniz ki insan oldum diyorlar, hala insanlığın iyisini bile olamamışlar diyeceksiniz. Geri çekilme yöntemini kullanacaksınız.
Yani bu sefer, bu kez güveneyim diyorsunuz. Ah insanoğlu gene güvenilmezliğini ispatlıyor diyor gibisiniz. Böyle bir konu ile alakalı bir adağınız var ise bunu evet yerine getireceksiniz ama sanki o konu ile ilgili tam anlamıyla bir aydınlanma olmadığı için şu an bekleme enerjisinde gibisiniz. Sizler kendinizi biliyorsunuz. Kendinizin ne olduğunu, ne yaptığınızı, ne yapacağınızı ve ne yapmayacağınızı da çok iyi biliyorsunuz. Bu yüzden ne bileyim bir takım konularda bir adak adamış olabilirsiniz. Bunun ile ilgili tam anlamıyla bir neticelenme olduğunda sanki güzel bir adak ama ya maddiyatı da var bu adağın. O zaman yerine getireceksiniz. Ya siz zaten biliyorsunuz da zaten kendinizden emin olmasanız o, o adağı dilemezsiniz ya da yap söylemezsiniz yani. Ağzınızdan çıkan o şeyi yerine getireceksiniz lakin e, birazcık daha bekliyorsunuz. Yani böyle üç kişi ile bir görüşmeniz olabilir. İki kişi daha gelmeyi düşünecek ama onlar birazcık sallantıda gibi. Ya da tam bunlarla karşılaşmak üzere iken son anda vazgeçebilirler. Böyle kapınıza kadar ya da eşinize kadar gelip son anda geri dönme eğiliminde olan birileri görünüyor. Artık bilmiyorum vakitleri mi olmayacak? Hani insanoğlu şimdi içeri atıyorum hani eve girsem, içeri girsem zaman su gibi akıp geçecek ya da ayrılmak kolay olmayacak gibi. Bayağı bir zaman kaybolacak. Geniş zamanda gelirim gibi de hani zamansız hareket ettiği için de geri dönebilirler. Yoksa niye kapıya kadar gelip içeri girmesinler? Böyle değişik durumlar söz konusu olacak. Evet. Üç kişiden bir ihanet, bir hıyanet almışsınız. Bunları da Allah-u Teala'ya bıraktım diyorsunuz. Nasıl biliyorsa öyle yapsın. Aşırı derece böyle yani bir takım konular, bir takım dolaplar dönmüş. Siz bunlar ile alakalı sonradan bilgi sahibi olmuşsunuz diyebilirim. Altıncı hissinizin gözünü seveyim derler ya. Evet aslında tahminleriniz olmuş. Sadece konduramamışsınız. Bir ev ile alakalı konularınız olabilir. Ev değiştirmek, yer değiştirmek, mahalle, semt ya da şehir değiştirme gibi konularınız gündem olabilir. Sanki bir evin üzerine böyle konmuşsunuz gibi.
Bir kararsızlığınız var. İnşallah bu, inşallah bu kararsızlığınız da ortadan kalkacak. Anam kahveyi de kapatırken her tarafına kahve döküldü. Öyle de bırakmışım. Neyse, şöyle bir ekran gelsin. Bakalım <clears throat> kartlarımız neler diyecek sizler için. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, parasal anlamda yani çok güzel yerlere geleceksiniz. Geleceğiniz yerlere sizler bile inan- inanamayacaksınız akrepler. Diyorum ya, kullar ne kadar size ayak bağı olmaya çalışsa da, ne kadar size böyle engel olmaya çalışsalar da, Allah-u Teala size yürü ya kulum dedikten sonra isteyen istediği kadar size manidar durumlar yaşatmaya çalışsınlar. Başaramayacaklar, başaramazlar. Çünkü neden mi? Rabbiniz buna izin vermiyor. E madem Rabbim buna izin vermiyor, neden bana hıyanetlik yapmalarına izin verdi? Neden bana köpeklik yapmalarına izin verdi? Neden bana bilmem nelik yapmalarına izin verdi diyor olabilirsiniz. O bir sınavınızdı. Hem sizin hem onların. O sınavda sabrınızla geçtiniz. Eğer ki geçemeseydiniz zaten ya da o sınav olmasaydı, o imtihan olmasaydı şu an bulunduğunuz durumda olabileceğini mi sanıyordunuz akrepler? Olamazdınız. Adeta bir filozof olmuşsunuz diyebilirim. Neden mi? Yiye yiye <laughs> yani yiye yiye filozof olmuşsunuz. Arkanızdan çevrilmeyen oyunlar kalmamış. Alavereler kalmamış, dalavereler kalmamış. En yakınlarınızdan, canım dediklerinizden kalleşliğin kah nokta e, <laughs> pırasanın P'si ve E var yanında, kralını görmüşsünüz. Ve bu yüzden şu an diyorum ya, adeta hanımefendi ya da beyefendisiniz, tam bir filozof olmuşsunuz diyebilirim. Yani şu an etrafınızdan birileri belki de sizden hani akıl, fikir alıyor gibi. Şu kapıyı kapatayım iki dakika. Yani söylediğim gibi canlar, dostlar, ciğerparelerim, şekerparelerim neyse işte bir şeylerim bir şeylerimsiniz benim. Buna inanın. Yani şu an e, böyle birilerinin derdine derman olan bir yapınız ya da her zaman böylesiniz. Şifacı bir yönünüz olabilir. İnsanlara hakikaten terapi gibi, şifa gibi geliyorsunuz. Şifa da dağıtıyorsunuz diyebilirim. Yani yardıma ihtiyacı olan her kim var ise bir kere Asla ve asla onları görmezden gelmiyorsunuz. Mutlak suretle o kişilere şöyle bir el atıyorsunuz. Ee, tabii ki herkese yetişemezsiniz. Mümkünatı yok ki herkese yetişebilirsiniz. Karınca kararınca, yani olduğu kadar olmadığı kader diyorsunuz. Bu yüzden de birçok kötülükten, musibetten, bela ve kazadan korunuyorsunuz canlarım. Bazen deriz ya, işte birinin yanına gitmek isteriz ya da bir yere gitmek isteriz ya da bir arkadaşımızla görüşmek isteriz. Ama bir şeyler engel olur. Yani belki işte çocuğunuz varsa o engel olabilir, o gün durmaz, o an durmaz. Ya da e, ne bileyim atıyorum bir yeriniz burkulabilir ya da bir şey olabilir, bir aksilik olabilir, gidemezsiniz. Demek ki orada başınıza büyük bir felaket gelecek ya da e, karşı taraf için iyi ama sizin için kötü, bilmiyorum. Değişik durumlar olacak ki bakın koruma al. Aziz kartı tarot kartının üç koruyucu kartından bir tanesidir. Yani büyük felaketlerden korunduğunuzu ben size söyleyebilirim. Buna inanın. Öyle böyle değil. Büyük cene felaketlerden, kötülüklerden koruma altındasınız. Diyorum ya, bazılarınız diyor olabilir, madem bu kadar korunuyordum da bunca kötülüğü neden Rabbim bana reva gördü? Arkadaşlar orası da bir imtihandı. O zaman Allahü Teala kimseyi imtihan etmeyecekse kötüleri neden yarattı? O kötüleri şeytan suretli ama melek gibi görünen o kişileri dünyaya imtihan olarak sizlerle, bakın o kadar çok sınandınız ki hangi birini anlatayım. Yani hep iyi şeyler başınıza gelmez. Bunu bu şekilde zaten düşünürsek yanlış olur. Demem o ki olumsuzluklar yaşamış olabilirsiniz. Kralını yaşamış olabilirsiniz. Çok büyük darbeler, hıyanetlikler görmüş de olabilirsiniz. Mesela sizler sapına kadar haklı olduğunuz konularda sizin yanınızda durması gereken kişiler bile gidip nokta nokta birilerinin yanında durmuş olabilirler. Olsun diyorsunuz, o da benim sınavımdı. O da benim yakınlarımla olan bir sınavımdı diyorsunuz. Ama Rabbim size diyorum ya, maddi, manevi ve parasal yönden çok güzel bir kapı aralayacak. Çok güzel bir kapı açacak. Zenginlik kapılarınız aralanıyor sevgili akrepler. O kadar güzelliklere mazhar olacaksınız. Güzel bir kapı size açılacak ki gerek prestij, gerek her yönden parlayacaksınız.
Bir konuyu tamamıyla çözüme ulaştıracak gibi görünüyorsunuz. Aa, yeter daha diyebilirsiniz. Kılıcınızı çekeceksiniz artık. Yeter be diyeceksiniz. Sustum, sustum, sustum. İyice şımardınız. Tık yapacaksınız. Raydan çıkan konuları artık toparlıyorsunuz. Çok rahat, relax, huzura ereceksiniz. Ruhunuz şad olacak arkadaşlar. Ama yaşarken dünyada. Yani rahat, çok rahatlayacaksınız. Feraha erecek, feraha kavuşacak gibi görünüyor bazılarınız. Kuşunuzdan size müjdeli haberler, müjdeli havadisler var diyebilirim. Yaptığınız dualar duyulacak. Yani bir dileğiniz vardır, bir isteğiniz vardır. Ee, yani konu ne ile alakalı olursa olsun bu konular ile ilgili e, duanız kabul olacak. Yanında da anahtar var. Yani mesela sevdiğiniz kişiyle bekar olanlar aynı haneye, aynı çatı altına geçmeyi diliyor olabilirsiniz. Bu sizin duanız olabilir. Ee, bu dileğiniz kabul olacak gibi görünüyor. Ya da bir ev almak. Ev almayı düşünenler olabilir. Bilmiyorum, işte semt olarak, şehir olarak neresi benim için daha hayırlıdır gibi gibi böyle e, birazcık düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Artık engel her neyse böyle ev alım satım ile alakalı konularınızda gündem olabilir. Ya da bir iş yeri açmayı düşünüyor iseniz sanki bu aralar güzel bir döneme adım atıyor gibi görünüyorsunuz. Bakın, bolluğu ve bereketi kendinize doğru çekeceksiniz. Evrenin mucizeleri size doğru koşacak akrepler. Yani olumlu enerjileri kendinize doğru hapsedeceksiniz. Tüyüm atacaksınız, kalacak öyle. Yani yürüyen bir bolluk, böyle bereketi simgeliyorsunuz. Rabbim size evrenin mucizelerini yüklemiş gibi adım attığınız yere zenginlik gidiyor diyebilirim. Bazılarınız için tabii ki. Yani bu haftanın enerjisi olarak ama hani başkasına da çıksa bu kart aynısını söylerim. Ayrıca yakınlarınızdan bir hamilelik ya da doğum ile alakalı haberleriniz de yolda olabilir.
Ya böyle evet, amacınıza doğru hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz ama birazcık kısa süreliğine e, bu hedefe giden yolda ufak tefek aksaklıklar olabilir. Yapmak istediğiniz projeleri böyle birkaç günlüğüne böyle askıya alabilirsiniz. Konuşmak istediğiniz çok konu var ama yutkunduğunuz da çok şey var. Susuyorsunuz, susma hakkınızı kullanıyorsunuz. Aman diyorsunuz, konuşsam ne olacak ki, ne olacak, konuşsam ne olacak? Boş boşuna kafa patlatacağım diyorsunuz kendi kafanız için. Hiç dilimi de yoramam, çenemi de yoramam, kafamı hiç yoramam diyorsunuz. Zaten kafa kalmadı. <laughs> Bu kafayı da o yoramam artık diyorsunuz. Yani inşallah amaç, hedef bir şekilde sizin olacak. Aynı bakın buradaki cenin şeklinde bebeği görüyor musunuz? Yani güzel, harikulade, fevkaladenin fevkinde yerlere geleceksiniz diyebilirim. Gönlünüzde, aklınızda, kalbinizde her ne var ise inşallah olacak diyelim akrepler. Öyle de olsun. Evet can dostlarım, ruh taşlarım, gönül dostlarım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Şimdi kanalıma bir beğeni ve bir yorum yapmayı ne dersiniz? Bence okey dersiniz. Kanalıma abone olmak isteyen her bir cihazınız abone olabilir. Diğer videolarımdan haberdar olmak için ise zil sesini tümü yapabilir, bildirimleri açabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın, esenlikler, sevgiler, selamlar. Bye bye.